Oha Artık kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlere vücudumuzun bize oynadığı 3 oyundan bahsedeceğim. Dilerseniz hemen başlayalım. 1. Arkadaşlar ilk oyunumuz şu şekilde kulaklarımızı arka kısma alacak şekilde, yani şöyle yapıyoruz arkadaşlar ve sesimizi asıl tonunu duyuyoruz. Ha, bunu başka bir yere kaydedip de yapabiliriz fakat elektronik bir yere kaydettiğimizde sesimiz değişiyor arkadaşlar. O yüzden bu en doğal yolu arkadaşlar. İkinci oyunumuz ise şu şekilde tutuyoruz. Ben kameraya bakacağım. Sağ gözümüzü kapatıyoruz. Bende farklı bir şey olmadı. Sol gözümüzü kapattığımızda bende kameranın yeri değişti. Ama bazıları sol gözünü kapattığında sağıyla kameranın yerini değişmiş olarak görebilir. Bu gözümüzün hangi tarafının baskın olduğuyla alakalı bir şey, bir durum. O yüzden bazılarının sol gözü baskındır, bazılarında sağ gözü, benim sağ gözüm baskın. Üçüncü oyunumuz, kollarımızı şu şekilde açtığımızda gözlerimizi de kapatacağız. Kameradan tam görünmüyor olabilir. Şöyle. Sağ elimizde burnumuza dokunuyoruz. Sol elimizde de gözümüzü açmadan ve parmağımızı kaldırmadan şu şekilde dokunuyoruz. Ben bu hareketi ilk kez yapıyorum doğrusu. Ve ikisi de iki parmağımda burnuma denk getirebildim. Tamamen açıyorum şu şekilde. Gözümü yine kapatıyorum. Şöyle. İşte gördüğünüz gibi. Şöyle kaydı. Bunu herkes yapamaz arkadaşlar. Bu yüzden yani bu da herkesin birbirinden farklı olduğunu göstergesidir. Bunu çalıştığımızda da yapabiliriz. Bugün sizlere 3 farklı vücudumuzun bize oynadığı oyundan bahsettim. Gösterdim. Bu 3 oyundan herhangi birini yapabiliyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve eğer izlemediyseniz aşağıda hakkında kısmında Emre Türkmen'e özel video, benim arkadaşımın kanalı Emre Türkmen. Emre Türkmen'e özel videonun linkini bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmediyseniz beğenme düğmesini kullanın. En önemlisi de Oha Artık kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.